Bugün Roblox'un korkunç TikTok efsanelerini test edeceğiz. Ve söylenenlere göre bazı oyunlar gerçekten tüyler ürpertici. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp yorumlar kısmına korku yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. İyi seyirler.
Fashion Diva oyunundan bahsedelim.
Evet, Fashion Diva tamam.
Çoğunuz muhtemelen Fashion Diva'yı biliyordur, değil mi?
Aynen, bir önceki videoda oynadık.
Yakın zamanda Fashion Diva'yı araştırdım ve garip şeyler keşfettim. Oyunu keşfederken bu yüzleri fark edeceksiniz ama biri eksik.
Hmm.
Hadi kayıp yüzü bulalım. Dışarı çıkmanız, bir ağaca tırmanmanız gerekiyor.
Tamam. Ağaca tırmanıyoruz.
İşte kayıp yüz burada ve şu metni göreceksiniz. Bir geçide ihtiyacım var.
Bu ne lan?
Bu ne anlama geliyor?
Evet arkadaşlar, Fashion Diva hakkında olaylar bitmiyor yani. Geçen videoda da aynı şeyi denemiştik. Fashion Diva yazdık, tamam. Evet abi, kırk yedi kişi oynuyor ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyuna her zaman baktığımda kırk küsür kişi oynuyor. Yani buradaki bütün herkes bot büyük ihtimalle. Evet, şimdi videoda ne diyordu? Şu şekilde dışarı çıkıyordu. Daha sonra ağacın tepesinden üste çıkıp orada bir tane arkadaşlar bir şey görüyordu. Hemen deneyelim. Evet, tam olarak buraya geldi. Daha sonradan şu ağaçtan. Evet bakalım, umarım kaldırılmamıştır. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle şuradan bir dakika, atlayamadık. Aynen. Hop tamam, geldik geldik geldik. Evet, burada bir yerde kafa olması lazım. Bir saniye, yanlış yere mi geldim? Burada değil miydi? Bir dakika, burası mı yoksa? Evet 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 geldik geldik geldik. Abi gerçekten var. Bir saniye, gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir kapıya ihtiyacım var diyor. Abi bu surat ne? Bir önceki videoda eğer izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Bu oyun hakkında arkadaşlar bir hikaye vardı. Ona girmiştik ve aynı bu resme benzeyen bir oyuna atıyordu bizi. Tamam, şimdi resme tıklamamız gerekiyor. Resme tıkladıktan sonra burası kararacakmış. Hemen deneyelim. Tıkla. Aa, karardı. Gerçekten karardı. Gerçekten karardı. Ama arkadan hala müzik sesi geliyor ve bilmiyorum, şu an karardı. Tekrardan gündüz oldu arkadaşlar oyun. Bir saniye, tekrar tıklarsam ne olacak? Hemen tekrar tıklayacağım. Şurada bu arada bir şey yazıyor. Bir dakika, artık tıklanmıyor. Evet evet evet, bir kez tıklayabildik. Evet tamam, şimdi etrafta arkadaşlar böyle garip garip yazılar çıkacakmış. Onları deneyeceğiz. De ben şu an nereye geldim abi? <laughs> Oha, gerçekten. Bir saniye. Bana çok söz verdiler. Çok gençtim mi? Abi burada yazılar çıkmaya başladı. Baksanıza. Burada bir şey yazıyor. H K S ne? Bir saniye, bir bana bırak. O geliyor. Bunu yapmanın bir yolu yok. Dışarı çıkalım. Dışarıda var mı? Evet, dışarı çıktık. Dışarıda pek bir yazı yok sanırım. Evet arkadaşlar, gerçekten de korkunç ve ürkütücü bir oyun. Yani Fashion Diva, yani bu oyuna neden böyle bir şeyler yapmışlar gerçekten bilmiyorum ama neyse, bir sonraki şeye geçelim.
Bu en rahatsız edici Roblox oyunu. Oyunun adı Something Disturbing. Siyah beyaz kaplı sonsuz bir labirentte doğuyorsunuz ve sonra size garip bir şekilde kişisel sorular sormaya başlıyor.
Tamam, burada videoyu durduralım çünkü ben denemek istiyorum bunu. Bakalım ne olacak. Evet, hemen deneyelim. Something Disturbing yazıyoruz. Ve evet, karşımıza direkt kocaman bir şekilde çıktı. Ve arkadaşlar oyunun profilinden zaten ne kadar rahatsız edici olduğu gözüküyor yani. Şimdi hemen bakalım, açıklama kısmında epilepsi uyarısı yazıyor. Bu oyun sadece bilgisayarlar içinde çünkü oyun söz konusu cihaz için tasarlanmıştır falan filan falan filan. Evet, oyuna girdik ve bir saniye abi, oyuna girdik fakat ah Dur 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 dur. Sakin sakin olmalıyız. Ne? Oyundan attı. Ne diyor? Bu deneyimden atıldın. Da, bir daha, daha yeni girdim oyuna. Tekrardan deniyorum. Tekrardan gireceğim. Aa, sanırım oldu arkadaşlar. Aynen oyuna girdik ve bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir oyun abi? Bunu yaparken ne düşündünüz mesela? Gerçekten de inanamıyorum. Bu arada sağ tarafa baksanıza. Bir dakika, Satan mı yazıyor? Hmm yazıyor. Sonra aşağı kadar bir sürü şeyler var. Aa, bu ne lan? Evet, videodaki yaratık. Ah, uçtu. Bir yere gitti. Ah, bir şey lan, tek başına mısın diye bir soru çıktı. Ya evet, şu an arkadaşlar evde aslında tek başıma sayılırım. O yüzden evet diyorum. Şu an saatin beş mi? Hayır, şu an saat beş değil. Şu an saat sekiz maalesef. Japonya'da mı yaşıyorsun? Ee, aslında arkadaşlar şu an V P N açık. O yüzden Japonya'da gözüküyorum. Yani doğru bildi. Evet. Evet, nefes alma sesleri ağır bir şekilde geliyor ve etraf çok çok, biliyorum arkadaşlar gözünüz ağrıdı. O yüzden hızlıca bir etrafa bakıp direkt çıkacağım. Çünkü benim de gözüm ağrıdı yani. Şu an büyük ihtimalle abi şu an göremiyorum mesela etrafımı. Aa, bu ne? Şeytan çıktı lan, bu nasıl bir şey? Aa, çık. Ekranda kaldı. Tıklayamıyorum da ya, gitti. Evet biliyorum gözünüz ağrıyor. Şu an benim de çok kötü ağrıdı. O yüzden hızlı bir şekilde ileri gidiyorum. Aa, gittikçe oyun kararlaşıyor. Nedir bu harita? Gerçekten ne nedir? Bu nasıl bir oyun? Aa, yok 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 yok, çok fena, çok fena arkadaşlar, gözüm ağrıdı ya. Ne rahatsız, gerçekten de rahatsız edici yani, isminin hakkını veriyorsun. Bu arada oyundayken bana arkadaşlık isteği attı arkadaşlar biri. Bir değişik bir şeytan isimli biri arkadaşlık isteği attı ama şu an bakıyorum. Abi sat git arkadaşlık isteği göndermiş bana. Arkadaşlar siz bunları yapıyorsanız yapmayın bak, korkutuyorsunuz beni. Bu arada profilim Rango Blocks'ı takip etmeyi unutmayın.
Hadi Casper bir iki üç dört beş altı dört hakkında konuşalım.
Tamam.
Muhtemelen ölü internet teorisi ve Roblox'taki ürkütücü botlar hakkında videolar görmüşsünüzdür. İşte gerçekten garip görünen bir bot. Casper bir milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz altmış dört bir bot ama sıradan bir bot değil.
Hmm.
Easy Obbies ve M M iki gibi oyunlarda görülmüş. Casper'ı farklı kılan şey, diğer botlar gibi etrafta durup haritadan düşmek yerine oyuncularla konuşabilmesi ve rahatsız edici şeyler söylemesi.
Oo.
Oyuncular onu gerçekten gördüler ve kaydettiler. Hatta onun sadece bir bot değil, bir hacker olduğu söylentileri var. Görünüşe göre herkes bu Casper botundan bahsediyor. Diğer birçok bot arasında onu fark etmek zor ama eğer görürseniz hemen şikayet edin.
Ve bakalım gerçekten böyle bir hesap var mı? Ve gerçekten de var. Evet, bir buçuk bin takipçisi var arkadaşlar. Ve bir dakika, profil tamamını bir görüntüleyeceğim. Ve bir saniye. Favorilerde Eni'nin ne alaka? Arkadaşlarda Eni var. Oğlum ne alaka? Bir saniye arkadaşlar, gerçekten de gittikçe garipleşiyor şu an. Hakkında kısmında Burning yazıyor, yanıyor yazıyor ve bir kişi takip ediyor. Bir dakika, kimi takip ediyor? Eni'yi takip ediyor. Yoksa Eni de mi bunu takip ediyor? Abi bu da onu takip ediyor. Oha, bir dakika, ne oluyor lan? Her neyse arkadaşlar, bir oyunlarına bir bakalım. Casper bir iki üç dört beş altı dördün yeri diye yazıyor. Evet, oyuna girdik ve aha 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 olaylar başladı bile. Olaylar başladı bile. Girdim gibi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Meşale var. Tamam, meşale aldık. Karşımızda Casper ve Eni. Bir dakika, Eni gözükmüyor ama. Arkadaşlar ne oluyor? Casper var ve Casper'ın altında niye kanlar var? Bir de yanında Eni var. Bir de bunlar dost mu anlamadım ki. Bir saniye, ok işareti var buraya doğru. Aa, kan ayak izleri var. Evet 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 buraya doğru gidiyor.
Bir dakika, evin arkasına mı gidiyor? Şurada biri var sanki. Bir dakika. <gasps> Bu ne? Ne oluyor? Ağaç, ağacın üstünde biri var. Aa, aa çıktı çıktı. Dışarı çıktı. Bu kim lan? Gerçek biri mi bu? İnsanları mı öldürüyor yoksa? Abi ne oluyor bu oyunda? Abi bir ev daha bulduk arkadaşlar. Baksanıza garip bir ev bulduk. Hiçbir şey anlamadım ama bu evde arkadaşlar garip bir şeyler oldu kesin. Aa tamam, pencereden girebiliyoruz sanırım. Aa girdik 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 girdik. Tamam, evin içine girdik. <gasps> Burada biri ölmüş. Bayağı bir kan gölü olmuş şu an. Tamam, evin içini araştıralım şimdi. Evet, burada fırın falan var. Bak. <gasps> Yine öldüm. Ay biri geçti. Baksanıza arkadaşlar, şu sol tarafta birileri var. Ay tamam, girdik. Üst kata çıkabiliyor muyuz? Üst kata çıktık. Tamam tamam, üst kata çıktık. Aa biri var, biri var. Palyaço ne alaka? Aa, aa, bu kim? Bu kim? Bu kim? Biri var, biri var. Sıkıştım sıkıştım. Lan oğlum git sen. Aa, aa bu ne? Kalbime indi oğlum, bu nasıl bir oyun ya? Bir saniye, o eve gitmeyeceğim. Bir arka taraflara da bakacağım. Burada meşaleler var. Evet, meşale tak. Aa bir şey olmuş bir orada, bir şey olmuş çok fena. Aa Eni değil mi bu? Evet, Eni bu. Camdan bakıyor Eni üzgün bir şekilde. Evet, bu arkadaşlar Casper'la bu Eni'nin hakkında bir şey var yani. Bunlar arkadaş mı zaten? Bayağı bir ilginçti. Bunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Roblox parkurlarındaki botlar hakkında konuşalım. Son zamanlarda birçok kişi, normal parkurlardaki oyuncuların aslında sadece botlar olduğunu keşfetti. Bu botlar, genellikle bir aşamada takılıp tekrar tekrar ölüyorlar. Bu arada, hepsi varsayılan Roblox Bacon kıyafetinde oluyor ve garip kullanıcı adlarına sahipler. Mesela şuna bir bakın. Bu Bacon, ben buradayken aynı aşamada kaldı, sürekli ölüyor, ardından devam ediyor. Bu durum gerçekten ürkütücü hale gelmeye başladı. Bu botlarla konuşmayı denediğinizde sizi tamamen görmezden gelip aynı aşamada ölmeye devam ediyorlar. Çoğu parkur sunucusunda oyuncuların büyük bir kısmı bu botlardan oluşuyor. Sanırım bu botlar, oyunun canlı kalması için oradalar.
Evet, Obi yazdık. Şimdi bakın burada bir sürü Obi var. Omega Obi yazıyor ve dört bin kişi oynuyor. Arkadaşlar bir tane video izledim ve aynı dört bin kişideydi. Yani hiç azalmıyor, bir de artmıyordu. Çok ilginç. Neyse, biz öncelikle Omega Obi gireceğiz. Bakalım gerçekten de bot var mı? Evet arkadaşlar, oyuna girdik ve bakın sağ tarafta oyuncular da arkadaşlar gördüğünüz gibi şu isimlere baksanıza bak. A I sıfır sekiz sıfır sekiz, sonra Kion sıfır beş sıfır dört, yani random sanki böyle rastgele isimler var. Chat arkadaşlar hello guys yazacağım, merhaba yazacağım. Bakalım arkadaşlar cevap veren olacak mı? Bir de siz gerçek misiniz yazalım. Are you guys? Are you guys real? Yazalım. Bakalım gerçekten de baksanız baksana şuraya. Evet, bir kişi bile cevap vermedi. Oğlum bütün oynayanlar niye chat'e bakmıyor ki şu an mesela yani? Neyse, bu teori arkadaşlar doğru olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Brookhaven hakkında bir tane bir şey buldum. Bakalım izleyelim ne varmış. Evet, Brookhaven'da gece üçte diyor. Aa, bu ne lan? Aa! Oha oğlum, bu gerçekten Brookhaven mı?
Bu kadar video ve anlamadım arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım. Evet bakalım gerçekten de doğru muymuş ve var mıymış böyle bir şey? Bir saniye, var sanırım arkadaşlar. Bu ne? Aa baksanıza böyle bir oyun buldum. Brookhaven'da gece üçte hayatta kal. Evet girdik ve Aa, harbi lan oğlum, Brookhaven değil mi bu? Evet. Aa, burası sanırım arkadaşlar güvenli yer. Aynen. Bir dakika. Güvenli yerden ayrılıyoruz. Evet güvenli yerden ayrıldık ve Brookhaven şehrindeyiz şu an. Oha oğlum. Baksanıza arkadaşlar Brookhaven şu an bayağı bir yani etraf yanıyor. Oha bu ne lan oğlum? Evin, hastanenin içinde canavar var lan. Aa, diğer insanı kovalıyor. Dur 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 yardım etmem gerekiyor. Bu ne oğlum? <laughs> Abi bir saniye bir saniye bir saniye yardıma gelmeniz lazım. Öldürdü öldürdü kızı. Bana da geliyor. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Hastanede böyle bir yaratık var cidden inanılmaz ya. Bir dakika peşimden ayrılmıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi beni kovalıyor. Diğerlere bakacağım. Polis apartmanı var burada. Bak bak diğer çocuğu da öldürdü orada. Bir dakika polis apartmanının içinde bir şey var mı? Yok burada. <gasps> Aa zombi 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 zombi. Gerçekten zombi gerçekten zombi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Peşimde takıldı peşime takıldı. Bakın burada araba kazası olmuş. Yollar kapatılmış. Bu ne lan? Şuna bakın arkadaşlar. Abi bu ne oğlum? Hemen kaçıyorum. Oo bir dakika bir dakika. Gerçekten işler ciddileşmeye başladı. <laughs> Bayağı bir korkunç. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Brookhaven'da bu şekilde bayağı bir güzel olmuş.
Roblox'taki ürkütücü bir oyun olan Dolphin World'ü açıklayalım. Dolphin World, Kevin the Blue Dolphin tarafından on dokuz Nisan iki bin on sekizde oluşturuldu. Ne yazık ki oyun oynanamaz hale geldi. İnsanlar, Kevin'in virüs dolu ücretsiz modeller kullandığını söylüyor. Bu virüsler yüzünden hackerlar oyunun kontrolünü ele geçirebildi. Hackerlar oyuna ani korkutmalar, ölü bedenler ve diğer korkunç şeyler eklemeye başladı. İşte bu yüzden Dolphin World oynanamaz hale geldi. Dolphin World'de bir parkur, obby vardı ve sonunda korkutucu bir resimle ani bir jump scare yaşanıyordu. Birçok Roblox oyuncusu bu görüntünün gerçekten köpek balığı tarafından yenmiş birine ait olduğunu söyledi. Zavallı Kevin sadece bir oyun yapmaya çalışıyordu ama hackerlar her şeyi mahvetti.
Abi bunlar ne? Bir saniye arkadaşlar, bu fotoğraflar ne? Sen ciddi misin? Şuna baksanıza. Aa, evet tamam bulduk. Sanırım bu Kevin the Blue Dolphin. Sanırım buydu. Aynen arkadaşlar oyunumuz bu. elli dört bin ziyaret olmuş. Tamam bir deneyelim bakalım. Gerçekten de bir hackerlar falan bulaşmış mı? Hayır ama ya. Hayır ama. Ay! Ne oldu lan? Oğlum bu oyuna daha yeni girdim bismillah. Ağzınıza kırayım. Aa! Allah'ım lan oğlum daha oyuna yeni girdim ya. Aa kulağım. Çık çık şu oyundan arkadaşlar. Ya bu ne abi ya? Lan lan hikayeye bakacaktım. Oyuna girdim gibi hayvan gibi jumpscare ettirdiniz bana. <laughs> Abi sakın girmeyin bu oyunlara arkadaşlar. Of.
Hardboiled Toev onun karanlık hikayesi.
Evet yeni bir hikaye.
Hardboiled Toev on, iki bin yirmi bir yılında bir TikTok kullanıcısıydı. Köpeği Cracker hakkında bir video paylaştı ancak birçok insan bu köpekten rahatsız oldu. Şimdi size o videoyu göstereceğim.
Hmm. Tamam.
A lot of questions about my dog Cracker.
Ne oluyor? Bir video çekiyor şu an bir tane kız.
He's half Cocker Spaniel
Ee, köpeğini falan anlatıyor.
He's from Japan.
Japonmuş. O o ne lan?
Gördüğünüz gibi bu köpek gibi görünmüyor. Adeta bir iblis gibi duruyor.
Aynen, şeytan bildiğin.
Bu videodan sonra başka bir video daha paylaştı ve videoda beni öldürecek yazıyordu.
Ee?
Şimdi size o klibi göstereceğim.
O tamam, klipte ne var? Bak yine orada. Bu ne oğlum arkadaşlar, bu köpek değil ki. Başka bir şey bildiğin.
Bu videodan sonra Hardboiled Toef on TikTok'tan kayboldu ve bir daha geri dönmedi.
Evet, çok çok ilginç bir hikayeydi. Evet, bu da son videomuz.
Brookhaven'de iki bin yirmi üç yılında Brookhaven'de oyuncuları korkutan garip bir hata ortaya çıkmaya başladı.
Hmm.
Oyuncuların ekranlarında rahatsız edici bir görüntü beliriyor. Ancak bu görüntü sürekli değişerek üzerine tıklamanızı bekliyordu.
Allah Allah.
Üzerine tıkladığınızda bir jump scare tetikleniyor ve oyundan atılıyordunuz. İşte o anların videosu.
Tamam, ne oluyor? Aha, bu ne lan?
Birçok kişi bu hatanın bir hacker tarafından yapıldığına inanıyor. Bu hata kısa sürede TikTok'ta viral oldu ve Brookhaven oyuncuları arasında konuşulan bir konu haline geldi. Bu hata hala çalışıyor ancak kendi başınıza tetikleyemezsiniz.
Hmm.
Yalnızca bir hacker sunucunuzdaysa gerçekleşiyor.
Anladım. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.